Bye bye.
Siktir lan velet. Lan ne ışığı tutuyor, ne gülüyor?
Siktir.
Merhaba. Neredesin Bulgaristan'da?
Gaz canım.
Ben de Adana'dayım. Yakınız.
Gelsene. Gelsene bir görüşelim.
Görüşmede neler konuşulacak?
Anlatırım sana. Özel konu bunlar.
Abi sizin Türkiye'de ne işiniz var?
Sana ne yavşak?
Elinize vereyim o zaman.
Ya müziği kapat da oğlum.
Takipçilerine sesleniyorum.
Tamam.
Bu adamı takip etmenin korum.
Bunun için uğraştın mı ya?
Öleceğim ama.
Dayı Almanya'da hapse mi düştün?
Dayı Almanya'da hapse mi düştün?
Dönüşme süreci var.
Özel harekat, kahpe pusuları aşıp, aslanlar gibi savaşıp, dillerinde tekbirlerle özel harekat.
Kameraya bakmaktansa geçmekten.
Oo, hapse mi düştün? Kaç yıl yattın abi?
Ne abisi? Beledim ben.
Kaç kişiyi bıçakladın peki?
Bıçaklamadım.
De niye bıçaklıyorsun ki yani? Onlar da insan sonuçta. Her insan hata yapar yani. Bir kere hata yaptı diye niye bıçaklıyorsun ki? Da seni koyacağım böyle. Elbet bir gün kardeşim diye.
Niye? <laughs>
Kardeşim.
Ya öyle birisi değilim ben.
Elbet bir gün.
<laughs>
Babaannemin suçsuz kader mahkumu dediği amcam sen misin yoksa? Alo çocuk imdat. Ankara Cadde çocuk var, tamam anlaşıldı. İntikal ediyoruz. O Omegle'de çocuk var, tamam anlaşıldı. İntikal ediyoruz.
Olay yerine.
Olay yerine acil çocuk atayın, tamam. <laughs> Oğlum kasıyorsun. Ekranın donuyor. Sahte olduğunu da biliyorum. Oğlum. <laughs> Abi sen Japon Hamza değil misin ya? Abi. Yaşıyor mu? Öldü mü abi? Oğlum. Di- dinozor mu besliyorsun evde?
Yanmadan bilemem ki.
Yaşamazsın, dertten kederden hale geldim. Anlayamazsın.